BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsa İstanbul'un haftaya bakışıyla alakalı haftalık görüşümü derlediğimiz bir videoyu sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi Cuma günü hatırlarsanız 2515'li 20'li seviyelerinde dedik ki 2533'ün üzerinde kapatması bizim için yeterli olacak dedik ve buraya da yatay bir direnç çizdik, destek çizdik artık adına ne derseniz. Bu noktanın üzerinde kapanış, bu noktadaki kapanış bizim için pozitif olacak. Dış piyasaya baktığımız zaman dış piyasada da önce sert düşüşler vardı. Sonrasında hafif bir toparlanma gördük. VIX endeksi ve güzel bir düşüş yaşandı. S&P negatifti, yatayda pozitife döndü. Şimdi bunlara baz alarak konuşacak olursak ben Borsa İstanbul'un önümüzdeki hafta en azından ekstra bir durum yaşanmaması halinde pozitifliğini sürdüreceğini düşünüyorum. Burada birlikte bir düşen çizmiştik hatırlarsanız. Bu düşeni aslında şu mumla 5 mumuyla beraber kırdığını izliyoruz. Bu anlamda pozitifiz. Fakat burada sert bir dönüş yapar ise 2510 önemli bir destek olur arkadaşlar. 2510'un altında ben işlemde kalmam. Bilginiz olsun. 2510'un altında kapanan Borsa İstanbul'da ben işlemde kalmam. Bu yüzden burayı kırmızı yapıyorum. Hatta metin olarak da yazayım. Şöyle. Ne dedik? 2510 seviyesi dedik. 2510 seviyesi bizim için önemli bir destek. Buranın kırılmasını beklemeyiz. Şöyle de koymuş olayım. Neden 2510 oldu? Şayet 2510'un altında bir kapanış gelirse zaten trend de bu anlamda 2 saatlik yakaladığımız trend de burada bozulmuş olacak ve fiyat direkt 2475'te gözümüzü açabiliriz arkadaşlar. Yani mor çizgiye kadar, o da 2475 gösteriyor zaten. 2575'e kadar bir düşüş gelmesi mümkün. Bana kalacak olursa ben Borsa İstanbul'un pazartesi günü ilk açılışını yatayda pozitif bekliyorum.
Yani şuranın üzerine atacak. Yani örnekken konuşayım. 2545'lerde bir açılış yaptı ve buralarda 45-50, 45-50 bu civarlarda gezmesi halinde hafif bir satış bile gelecek olsa ve 2533'ün altında kalmıyorsa ben pozitif tarafta olmaya devam ederim. Hatırlarsanız geçen hafta bir videom vardı ve 2470 yani buralardaydık. Buralarda dedim ki ben borsamızın en azından 2550'nin üzerine atacağını, oraları göreceğini, 2550 hatta 2600'lü seviyelere doğru bir atak yapacağını düşünüyorum dedim. Bunun arkasındayım. Ben bu ay içerisinde, yani bayram görmeden ben böyle bir şey olacağını hala daha düşünüyorum. Şu anda onu da bozmuş değilim. Onu da belirteyim tekrar. 2532.88'de kapanış yaptık. Burayı destek alıp yukarı yönde gidersek ben hareketlerin pozitif olacağını düşünüyorum. Pozitif bir şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu belirteyim. <clears throat> Burada ne olur peki? Neden böyle, yani biz nasıl %2'ye yakın bir artış sağladık? Şimdi bankacılık endeksi güzel bir toparlanma yaptı. Orada bir satış geliyor olsa bile aslında güzel karşılanır. Kar realizasyonu dediğimiz durum olsa bile. Bu bir. İkincisi, diğer sanayi endeksleri buna eşlik etmek isteyecektir. Yani Akbank'ın vesaire ne kadar arttığını zaten gördük. İşçi TR, Yapı Kredi, TSKB vesaire. Bu etkiyi ben sürdürebileceklerini düşünüyorum. Bu anlamda 2530'u olur da destek yaparsak 2550 seviyelerde ben işleme devam ederim. Peki hocam düşüşle açtık. Pazartesi günü bir haber geldi. Olmaz mı? Olur. Düşüşle açtık. 2510 benim için önemli bir destektir. 2510'un altında kapanmıyorsa ben stop olmam. 2510'u geri çekilmede önemli bir destek görürüm. Burası kırılması halinde hedefim 2475 olur arkadaşlar. Bunu da tekrar belirtiyorum. Haftalık olarak konuşuyorum. Yani bunu ilk günde yapabilirler. Çarşamba günü de yapabilirler. Cuma günü de, perşembe fark etmez. Ama ben size rakam olarak söylüyorum. Hayır. Ha, bu hafta izleyeceğimiz rakamlar bunlar. Yukarısı için 2533'ü destek yapmalı. Aşağıda daha aşağıyı görmememiz için 2510'un altına inmemeli, kapatmamalı. Bunu özellikle belirtiyorum.
Burada benim beklentim yani pozitif yönde, onu anlatmış olayım. Şimdi haftalık ne yapmışız? Buna da bakalım hem aynı zamanda. Bir haftalık izleyelim. Şimdi bir haftalık baktığımız zaman yatayda bir negatiflik söz konusu. Çok fazla bir olumsuzluk yok. Burada eksi 2,5 düşmüştük. Burada da yataylık var. Bir olumsuzluk görmüyorum hala borsamız için. Günlükte baktığımız zaman bakın bu işte güzel bir nokta aslında. Bakın buraya kadar indi ama bugün Cuma günü bu kadar inmeden yukarı çıktı. Bu da güzel bir hareket benim nezdimde, benim değerlendirmeme göre. Yani diyelim ki şu aralık bozulduysa bunun sert satacağım. Yarın dün de şuraya kadar veya şuralarda kapatmış olması lazımdı satışın devamı için ama öyle yapmadık. Bunun tabii konjektürel etkileri de var. Yani dış piyasa yatayda pozitif, öyle pozitif falan değil. Biz pozitifiz. Bunun etken olarak göreceğimiz noktalardan işte Arabistan'la ilgili olan bir görüşme, Amerika'nın Maliye Bakanlığı'ndan gelen bir haber. Yani onlar Türkiye ile görüşme yapacağına dair bir haber. Bunlar pozitif algılandı borsamız için. Tabii bunu dolar bazında hiç bakmaya lüzum bulmuyorum. Dolar bazında bakabilmemiz için hocam borsaya ne zaman dolar bazlı bakarız? Arkadaşlar dolar bazlı bakabilmemiz için ya borsanın 3000'li seviyelerin üzerine kapatmalı ya da borsamızda daha doğrusu dolar TL'de %30'a varan bir düşüş izlemeliyiz. Bunun negatif unsurlarını böyle değerlendirme yapamayız. Bir de Murat Bey bir soru sormuş. Hocam işte siz bize liste taramasını nasıl yapıyorsunuz söyler misiniz? Şimdi ben günlük al sat yaparken liste taraması yapmıyorum. Bakın benim yaptığımı söylüyorum size. Ben günlük yaptığım al satta hem Viop'ta hem de Spot'ta yapacak olursam günlük al sat işleminde ben listeleme yapmıyorum. Yani TradingView'e girip yok işte MACD yukarı kesmiş, yok işte günlük hareketli ortalamaların aşağısına yukarısına kırmış. Bunlarla ben listeleme yapıp alım satım yapmıyorum. Peki hocam neye göre yapıyorsun sen? İşlemini neye göre yapıyorsun? Ben işlemimi burada da açıklamada bir problem görmüyorum. Çünkü hacmi çok yüksek olan hisseler. Benim 5 tane hissem var arkadaşlar. Benim bu zamana kadar Gün içi alsak, bakın gün içi diyorum. Hani bir hissede beklentim olur, aylık olur vesaire, bunlardan bahsediyorum. Gün içi alsakta kullandığım 5 tane hisse var. Sadece ve sadece bu 5 tane hissede alsat yapıyorum. Başka hiçbir hisseye girmiyorum. Sayıyorum onları size. Türk Hava Yolları, Ereğli, Arçelik, Vestel ve çoğunlukla eğer banka kullanacak olursam da Garanti. Ben bu hisseler haricinde Viop'ta veya Spot'ta günlük kapatacağım ama bakın altını çizerek söylüyorum. Mesela bugün sabah aldım. Bugünün akşamında bu hisseyi, ben bu hisseyle eve dönmüyorum. Bu hisseyi günlük kapatıyorum. Neden bunları seçiyorsun hocam diyeceksiniz. Şimdi hepsini tek tek inceleyeyim ben sizin adınıza. Türk Hava Yolları hacmi çok yüksek. Ereğli hacmi çok yüksek. Hacim aldı. Garanti hacmi çok yüksek. Peki Arçelik ve Vestel neden var? Vestel benim beklentilerim dahilinde olduğu için, destek dirençlerini çok iyi bildiğim için. Arçelik prime dönüş, yani Arçelik'le şunu da söyleyeyim. Arçelik bazen gidip yerini şişeye bırakıyor. Küçük yatırımcı için çok büyük vaatte bulunan hisseler olduğu için gün içi işleminde onu kullanıyor. Peki hocam bunu hepsini aynı zamanda mı alıyorsunuz? Yani mesela bugün 5'ini de almak zorunda mısınız? Veya 5'ini de shortlamak? Hayır. Genelde maksimum 2 tanesini yapıyorum. Mesela Cuma günü yaptığımı söyleyeyim. Ereğli ve Vestel çalıştım Cuma günü. Cuma günü Ereğli ile Vestel'i Viop'ta çalıştım. Peki bugün çalıştınız diye yarın hani ara veriyor musunuz? Hayır. Sadece uyguladığım işte desteğini, direncini çiziyorum. Hareketli ortalamalardan destek alıyorum. Bollinger Bandını, MACD'yi kullanıyorum. Bundan sonra çünkü bakın bütün hisseleri bilemezsiniz arkadaşlar. Ben bütün hisseleri, ben çok iyi teknik analizciyim. Ben bir sıralama yaparım. Bütün hisseleri bilirim. Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet yaparsınız, 1 yaparsınız, 5 yaparsınız, 10, 20 yaparsınız ama sonrasında bir yerde bir hatanızla çok fazla geri dönüş alabilirsiniz. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ben burada hisse sorduğu için Murat Bey, o yüzden söyledim.
Viop'u ben gün içinde çok alıp satıyorum. Onu da söyleyeyim. O ayrı bir durum. Yani BIST 30'un vadelisiyle güzel aslında anlık pips hareketler diyebileceğimiz hareketlerden yararlanarak işlem yapıyorum. Şimdi bu 5 hisse neden bu 5 hisse güçlü? Bu 5 hisse neden bu 5 hisse, yani Arçelik şişe değişiyor dediğim gibi. Hacmi yüksek. Bakın bu şunu anlamayın. Yani bu 5 hisseyi ben sadece spotta kullanmıyorum. Viop için kullanıyorum ben bunları. Hani zaman zaman spotta da kullanıyorum ama özellikle Viop için kullanıyorum. Gün içi alsat sorduğunuz için söylüyorum. Ben mesela gün içi alsatı spotta çok fazla kullanmam. Yani kullanıyorum ama o gün içi olmuyor. O ileri vadeli oluyor. Bir hafta, 10 gün, bir aylık süreçte. Mesela hani eskiden hatırlarsanız Vestel diyordum, işte şu kadar beklentim var. BİM anlatmıştım, videolara bakarsınız. İşte şişe dedik. Çok güzel. Bir aylık işte dönüşümüzü aldık dedik. Anadolu Efes dedik. Ondan sonra Enerjisa dedik. Ondan Sasa'da örnek verdik. Hektaş'ta da örnek verdik. Vestel Beyaz Eşya, İskenderun Demirçelik, Ereğli Demirçelik beklentiler dahilinde olan al satlarımızı yaptık. Orada spotta biraz da uzun vade ama Viop için ben bunları kullanıyorum. Gün içi al satta dediğim gibi Viop'ta daha ağırlıklı. Sözün özü şu, Murat Bey'e bizatihi söylüyorum. Murat Bey şunu böyle bir listenize alın. Mesela müsaitsiniz bugün. Türk Hava Yolları'nı inceleyin. Neye göre inceleyeceğiz? Şuna göre inceleyeceğiz. Geçmiş veriye göre de inceleyebilirsiniz. Yani biliyorsunuz burada geriye sarabiliyorsunuz TradingView'de saat mesela örnek veriyorum. 2 Haziran'da siz analiz yaptınız, işleme girdiniz. Nasıl girerdi? Mesela ben burada yapıyordum ya. Viop'ta ben önceye alıyordum, bayağı önceye. Buradan long giriyorum işte ve çalışmasını yapıyordum. Aynı onun gibi. Türk Hava Yolları'nı sarın geriye. Burada ben long'a girerdim. Buradan aşağı düşerse short açardım. İşte burada stop olurdu gibi. Ben bunu yapsaymışım o günün sonunda ne elde edecekmişim? Veya ben bu rakamları gördüm, daha beklemem, satarım mı? Bunların cevabını kendinize verin. Ereğli'de, Arçelik'te vesaire garanti şişede. Bunları seçeceksiniz diye de bir kaide yok. Başka hisselerde de yapabilirsiniz. Ben BIST 30 hisselerinden şaşmıyorum.
Yani bütün hisseleri bilmek yerine teknik analiz uygulayabileceğiniz günlük hacmi yüksek olan hisselerden şaşmazsanız olası geri çekilme, göresi geri çekilmede eğer tabii şişme durumuna göre bağlı ama en az etkilenir veya olası yükselişte de en fazla yararlanabilirsiniz. Bazı durumlar hariç. Ben böyle çalışıyorum. Size de bunu öneririm. Yani böyle yaparsanız bence en azından şöyle düşünün. Yani Türk Hava Yolları'nın bir kademe arttırmak için kaç milyon TL gerekli? Hesaplamıştım önceden. 15 milyon muydu neydi? Tam hatırlamıyorum. Yani o bu kadar para gerekli. Gerisini varın siz düşünün. Hani spek kağıttan olmaktansa, spek kağıtta bir anda %10 aşağıda işte taban yemektense ben trade yapacaksam bu hisseleri seçerim. Hacmi yüksek hisseleri seçerim. Bu şekilde hareket ederim. Yani size de o şekilde hareket etmenizi öneririm. Yani bunları seçiyorum diye long yönünde de düşünmeyin. Yani direnç vardır. Direncini aşamaz. Oradan shortlar aşağıya gelir. Yani illa longlayacağız diye bir kaydı yok. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Aslında iki videoyu birleştirmiş gibi bir şey oldu. Umarım sorunuza cevap vermişimdir Murat Bey. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı, hisse yorumlarınızı istediğiniz videoda altında yorum şeklinde belirtirseniz ben de destek olmaya çalışırım arkadaşlar. Bol kazançlı haftalar, günler dilerim. Kendinize iyi bakın.